Aga ben direkt alırım birbirinizi aga, çok hızlı.
Oğlum papik gibi patladım seni.
Yalnız orada bir parmaklar.
Böyle daha keyifli oldu.
Şişko parmaklar hocam diyelim.
Oy. Ah! Tenhada yakaladı.
Böyle çok daha güzel.
Evet, yakınlaşın biraz, çok uzaktasınız.
Hocam kaçıyor ya. Oba.
Kaçıyor değil sen gidin.
Çok uzaktasınız. Arada bir, evet. Bayağı drift atıyor.
Hocam bu daha
Oy.
Birbirinize çarpmayın arkadaşlar.
Hocam bu çok daha zor.
Balona, balon hedefleyin. Hedef balon. McQueen için mavi balon.
Turgay direkt vurmaya çalış balonu.
elli yedi T R kırk dokuz için turuncu balon hedef.
Korkma. Yetişemez oğlum ben olsa.
Of.
Bunda bait atması daha kolay olur.
Ah.
Evet, çok uzaksınız. Hadi balonları hedefleyin. Hadi bakalım. Hedef balon. Arada fake atabilirsiniz.
Oha. Hocam dönmüyor. U çekiyor direkt.
Evet, hadi yaklaş.
Aga şimdi üsttekini azaltsana, üsttekini azaltsana. Üsttekini azalt, azalt.
Azalmıyor aga, onun yazılımlamadık. Hocam U çekiyor ki çok zor. Bu uzayacak bayağı. yedi nokta dörde dönelim.
Evet, McQueen bir sıfır önde.